Hepinize merhaba arkadaşlar, piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Öncelikle videolarıma göstermiş olduğunuz ilgi için çok çok teşekkür ederim. Beğenileriniz çok önemli, çok kıymetli. YouTube algoritmasında videolarımızın ön plana çıkmasını sağlıyor ve aynı zamanda beni motive ediyor. Evet değerli arkadaşlar, Çin ile Amerika arasındaki ticaret gerilimi devam ederken neyse ki Powell'dan güzel haberler geldi. Powell'daki en güzel haber, önümüzdeki dönemde Fed bilançoyu daraltmaya son verecek önümüzdeki aylarda dedi. Bu güzel. Diğer olgu ise önümüzdeki faiz kararında ve sonrakilerde de faiz indiriminde önemli sinyaller verdi ve piyasalar bununla dün biraz nefes aldı. Şöyle Fed'in bilançosuna bakıyoruz. Fed 2022 yılı Mart Nisan'ından sonra bilançoyu kısmaya başlamıştı. Bu bilanço 9 trilyon dolar seviyesine çıkmıştı. Pandemi ile beraber ciddi anlamda bir bilanço artışına gidilmişti. Burada 3 trilyon dolar seviyesinden 9 trilyon dolar seviyesine gelmişti bilanço ve o dönemde varlıklarda ciddi yükseliş görmüştük. İşte bu 2022 yılı Mart Nisan'ından sonra bilanço kısıldı ve arkadaşlar bilanço 9 trilyon dolar seviyesinden 6.5 trilyon dolara kadar gerilemiş durumda. Bir sonraki adım da burada artık tekrar bilançoyu arttırmak demek. Bilanço artışı ile beraber elbette riskli varlıklarda daha da büyük yükseliş görüyor olacağız. Tabii bu bilançoyu yükseltirken bir krizle yükseltmemesi gerekiyor. Yani Amerikan ekonomisinde bir resesyon riskiyle bunu yükseltirse elbette öncesinde piyasalarda ciddi düşüşlerde görebiliriz. Bu uyarıyı da yapmak istiyorum. Şimdi bugüne geldiğimizde Bessent diyor ki Çin eğer bu nadir toprak elementleri konusunda biraz daha esnek davranırsa biz de önümüzdeki dönemde Çin'e yönelik mevcut eski anlaşmamıza bağlı olarak tarifeleri daha da uzatacağız diyor. Böylece tabir yerindeyse topu yumuşatıp Çin'e attı. Bakalım Çin'den buna nasıl bir cevap gelecek? Bessent'ın da bu açıklaması elbette piyasa için iyi oldu. Şimdi gelelim altın ve gümüşe. Değerli arkadaşlar, altın ve gümüşte alıcı çok, satıcı neredeyse yok. Şimdi baktığımızda artık İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri'nde de fiziki altın ve fiziki gümüşe yönelik ciddi bir talep oluşmuş durumda. Şimdi neden altında düşüş senaryosu yok? Çünkü önümüzde riskler olduğu gibi duruyor. Çin ile Amerika arasındaki ticaret savaşları devam ediyor. Genel ölçekte de Amerika'nın başlattığı ticaret savaşları devam ediyor. Ukrayna-Rusya arasındaki savaş devam ediyor. Jeopolitik gerilimler devam ediyor.
Yine devletlerin borçları ortada duruyor. Bu faktörlere baktığımızda bunlar böyle kısa vadede düzelecek olgular değil. Bu açıdan da altın ve gümüşte yön yukarı doğru. Elbette burada ara ara düzeltmeler olabilir. Sert düzeltmeler de olabilir. Bunlara dikkat edeceğiz. Bu düzeltmelerde hemen alım fırsatı olarak kullanılacaktır. Bunu da belirtmek istiyorum. Bu düzeltmeler altında 3 olur, %3 olur, %5 olur. Gümüşte %10 olur, 15 olur, olabilir arkadaşlar. Özellikle Kasım ayında altın ve gümüş yatırımcısı biraz daha dikkatli olmalı. Ben bunu kısa süreli alsat yapanlar için söylüyorum. Altını ve gümüşü olanlar elindeki altın ve gümüşü tutmaları gerekiyor. Bakın JP Morgan'ın CEO'su Jamie Dimon diyor ki altın diyor 5000 dolara da çıkabilir ons bazında, 10.000 dolara da çıkabilir diyor. Altının artık önümüzdeki dönemde yolu açılmış durumda. Tabii ki kendisinin bunu söylerken ciddi bir altın yatırımcısı olmadığını ancak altında ciddi bir kalkışma olduğunu öne sürüyor. Evet, şöyle altına uzun dönem bakalım. JP Morgan CEO'su diyor ki 10.000 dolar. Peki benim daha önce yaptığım videoda da belirtmiştim. Benim altın tahminim ne kadar onu söyleyeyim. Altın önceki iki döngüsünde, büyük döngüsünde 8 katlık yükselişler yapmıştı. 7-8 katlık yükselişler yapmıştı. Bakın burada yaptı 70 ile 80 arasında. Yine 2000 ile 2011 arasında yine 7 katlık yükselişler yaptı. Burada da dip bölgeden yani 1000 dolar seviyesinden altın tekrar %700 yükselirse bizi 8000 dolar seviyesine götürüyor. Bu tabii bir yılda da olur, 2 yılda da olur, belki daha kısa sürede de olabilir. Bunun zamanını bilemiyorum ancak altın arkadaşlar önceki döngüler bazında bana göre 8000 dolara adım adım gidiyor. Şimdi altında durum böyleyken gümüşte de önceki iki döngüde gümüş tarafında 12 katlık artışlar olmuştu dip seviyeden sonra. Burada da arkadaşlar dip bölge gümüşte 11 dolar seviyesine denk geliyordu pandemi döneminde gördük. Bu bölgeden 12 katlık artış gümüşte bizi 153 dolara götürüyor ons bazında. Uzun dönem yaklaşım bu şekilde. Şöyle detaylı bakalım. Evet, altın yükselişini devam ettiriyor ve burada hedefimiz olan 4263'e bir şey kalmadı. Ki önceki hedefimiz 4000'di. Burayı açtık. Bir sonraki hedefimiz 4529 seviyesi. Destek olarak da artık önceki dip bölgesini takip ediyoruz. Orası da 4096 dolar seviyesi altında destek olarak takip etmemiz gerekiyor. Hareketli ortalama uzun süredir destek oluyordu ama şurada gördüğünüz gibi bir kırılım yaşadı. Sonrasında tekrar üstüne çıktı. Bu açıdan önceki dip bölgesini baz alıyoruz ki daha önce de geldi. Şurada önceki dip bölgesinden dönmüştü. 3940'lı seviyelerde dönmüştü. Bu açıdan da arkadaşlar önceki dönemlere de baktığımızda artık destek olarak burada 4090 dolarlı seviyeleri ons altında takip ediyoruz. Gram altın tarafında da burada da yukarı yönlü hareket devam ediyor. Burada da 5600 aşıldı ve bir sonraki hedefimiz 6360, sonrasında da 7200 TL seviyesi geliyor. Burada da destek olarak önceki dip bölgemiz 5300 seviyesini takip etmeye devam ediyoruz. Altınımızı, gümüşümüzü tutmaya devam ediyoruz. Ons gümüşte volatilite biraz daha yükseldi ve ons gümüşte daha önce arkadaşlar 53-50'li seviyelerden geriledik geldik. Önemli bir düzeltme yaşadı. 50.4 dolar seviyesine geriledi. Yüzdelik bazda şöyle baktığımızda buradaki tepe noktasından gümüş arkadaşlar %5'in üzerinde bir düzeltme yaşadı ve tekrar toparlandı, yoluna devam ediyor. İşte böyle düzeltmeleri alım fırsatı olarak kullanın, korkmaya gerek yok. Ve burada 55 var. 55'i aştıktan sonra da artık 61 dolar önümüzdeki dönemde hedef olacak. Bu trend üzerinde yukarı yönlü hareket devam ediyor. Peki destek neresi? Destek artık önceki dip bölgesi 50.60 dolar seviyesi olacak ons gümüşte. Gram gümüşte de yukarı yönlü hareket devam ediyor. Burada da 67'yi aştık. Artık önümüzde 76 TL ve 85 TL, sonrasında da arkadaşlar 101 TL seviyesi duruyor. Gümüş tarafında da yukarı yönlü hareket adım adım emin adımlarla yoluna devam ediyor. Gelelim ABD borsalarına. ABD borsalarında bankalar çok güzel kar açıkladı. Amerika'daki büyük bankalarda muazzam karlar açıklandı ve burada karlar gelmesine rağmen işte yapay zeka tarafında önemli bir yükseliş oldu. Son bir yıldır burada önemli bir yükseliş var ve bir balon oluştuğuna dair kaygılar söz konusu. Bu kaygılar halen duruyor ama bu balon daha da şişebilir arkadaşlar. Bu balonun patlaması için birinin buraya iğne batırması lazım veya iğne olabilecek bir olgunun makroekonomi tarafında yaşanması lazım. O da nedir? Amerika'da işlerin kötüye gitmesi, resesyon olması veya ciddi anlamda bir kriz.
Baktığımızda bunlar da şu anda masada değil. Bu açıdan ben yapay zekanın daha yolu olduğunu düşünüyorum. Şimdi S&P'de önemli bir düzeltme görmüştük. Tepe seviyesinden sonra %3 düştü ve S&P arkadaşlar bu kayıplarının bir kısmını geri aldı. Hali hazırda 6600 seviyesinde ve burada önceki düşüşteki dip bölgeyi takip ediyoruz destek olarak 6540 seviyesi desteğimiz. Onun da altında 6512 bölgesi var. Bu bölgenin altında S&P 3 gün ardarda kapanış yaparsa bu iyi olmayacak. Yani 3 gün ardarda 6500'ün altında düşmeye devam ederse işler sarpa sarktı diyebiliriz. Onu da ifade edeyim. Yukarıda direnç olarak da daha önceki zirve bölgesi ilk direnç 6761'i takip ediyoruz. Yukarı bir sonraki bölgede 6968 yani 7000 dolar seviyesi olacak. İşte 7000'i aştıktan sonra 7500 hedefimiz vardı S&P tarafında. Nasdaq'a bakıyoruz. Nasdaq tarafında da yine burada da önemli bir düzeltme gördük. %3'ün üzerinde bir düşüş oldu. 24.200'den destek buldu. 24.200 burada ilk desteğimiz. Aşağıda da 23.761 desteği var. Yine hem hareketli ortalamanın içinde hem de bu kanalın içinde kaldıkça Nasdaq'ta yukarı yönlü hareket devam edecek. Ve burada da kritik eşiğimiz, kritik desteğimiz 23.700'lü seviyeler takip edilmesi gerekiyor. Kripto paraya da bakalım. Kripto para ekosisteminde Tether dominasyonu 4.60'a geldi. Oradan tekrar bir yükseliş olduğunu görüyoruz. 4 saatlikte kısa süreli bakıyoruz arkadaşlar. İşte burada dün de söylediğim gibi 5.20'nin üstünde kalmamamız gerekiyor. Buranın üzerinde 4 saatlik kapanış yapmamamız gerekiyor. 5.20'ni 23'ü 5.20'li seviyeleri aşmamamız gerekiyor. Burayı aşmadıkça problem yok. Burayı aşarsak elbette işler iyi olmayacak kripto para ekosistemi için ve burada da 4.60'ı şöyle aşağı kırarsak rahatlamış olacağız. Önce gelip döndüğü bölge ve daha önce de bir dirençti. Artık şu anda destek konumunda. Tabi Tether dominasyonu düşerse buradan çıkan para, yani nakit oluyor bu. Bu nakitten çıkan para kripto para ekosistemine gidiyor ve kripto para ekosistemi de elbette bununla yükseliyor. Şimdi Bitcoin tekrar şurada uzun süredir takip ettiğim yükselen trend var. İşte geçen günkü burada aşağıya doğru fitili saymazsak bu trend takibimizde bu trendin destek olması önemli olacak. İşte burası da 110.000 ilk destek bölgemiz. Burayı takip ediyoruz. 110.000'li seviyelerden Bitcoin'in destek bulması gerekiyor. Buradan destek bulamazsa yeniden önceki dip bölgemiz var. Orayı takip ettiğimizde orası 108.600'e denk geliyor ve aşağıda da 107.000 ana desteğini takip edeceğiz. Ve Bitcoin'de 112.000 aştıktan sonra kısmi bir rahatlık oluşacak ama asıl rahatlık 116.000'in yukarı doğru aşılması ve zaten o düşüş sonrası, hafta sonraki düşüş sonrası Geldi burada 116.000'den tekrar dirençle karşılaştı. Ethereum şu düşen trende tekrar geldi. Burayı aşamadı. 4200-4300 bandını burada Ethereum'un aşması gerekiyor ve 4300 üzerinde 4 saatlik kapanış görürsek rahatlamış olacağız ve artık yeni hedefimiz 4900-5000 dolar seviyesi olacak. Destek olarak da 3900 ilk desteğimiz burada. Yine onun da altında 3747 seviyesi ana destek bölgesi ve 3747 altında 4 saatlik kapanış görmememiz gerekiyor. Şu düşen trendi aşarsak, yani 4160'lı seviyeleri yukarı doğru aşarsak ilk etapta rahatlamış olacağız ve sonrasında da 4300'ün üzerindeki kalıcılık iyi olacak. Diğer altcoin'lerimiz Solana tarafında da şöyle baktığımızda Solana'da desteğimiz 186 dolar. 186 üzerinde kalmamız iyi olacak. Yine 186'yı aşağı doğru kırarsak burada gevşeme daha da devam edebilir. Destek olarak da şu bölgeyi 176'yı takip ediyoruz. 186'nın altında. Ripple tarafında da desteğimiz 2.32 seviyesi. Direnç bölgesi ise 2.57 seviyesi. Ripple'da da 2.70 bölgesi kuvvetli bir destekti. Artık kuvvetli bir direnç konumuna geldi. Bu açıdan bu 2.70'i yukarı doğru aşarsak rahatlamış olacağız. Dogecoin tarafında da desteğimiz 0.18, direncimiz ise 0.21 seviyesi. 0.21 üzerindeki kalıcılık Dogecoin'de yukarı yönlü hareketi destekleyecek. İşte bu destek direnç seviyelerini söylüyorum. Buraları arkadaşlar kullanmanız gerekiyor. Yani bu söylediğim destekler elbette kırıldığı takdirde aşağı yönlü hareket biraz daha ivme güç kazanabilir. Ama buralarda tutunmayı başarırsa yeni ekleme de yapabiliriz. Direnç seviyeleri de aşılmadığında özellikle kısa dönemli al-sat yapanlar bu seviyelerde satış yapıp desteklerde tekrar yerine koyabilirler. Sui'de de desteğimiz 2.30 seviyesi, direncimiz de 3.14 seviyesi. Devam edersek AVAX'ta desteğimiz 15 seviyesi. Onun da altında şurada önemli desteğimiz var. 20.50 seviyesi. Direncimiz de 26 seviyesi. ADA tarafında da desteğimiz şöyle gelip önceki döndüğü bölge 0.61, direncimiz de 0.75 seviyesi. Evet, altcoin'lerde mevcut durum böyle. ABD hisse senetleri tarafına geçtiğimizde burada da pozitif açıldı. Tekrar bir düşüş olduğunu görüyoruz. Nvidia tarafında %1'in üzerinde bir kayıp var. Nvidia 184 desteğini kaybetti. Burada 163 desteğini takip ediyoruz. 163 seviyesinde kalır ve tutunursa yeni ekleme yapılabilir. Diğer ABD hisse senetlerimiz Palantir, Avgo, Oracle, Tesla, Reddit. Bunları da arkadaşlar tutmaya devam ediyoruz. Şimdi içeriye döndüğümüzde içeride enflasyon belası var ve işte Eylül ayı enflasyonu yüksek geldi. Bu yüksek gelen enflasyon piyasaları adeta özellikle borsayı allak bullak etti. Şimdi önümüzdeki dönemde bu enflasyon böyle kolay kolay düşmeyecek. Neden düşmeyecek? Çünkü devlet borçlanıyor, kamu borçlanıyor ve bu borçlarını finanse etmek için para basıyor. İşte bu durumda elbette kamu anlamında üretilen bir enflasyon demek. Yani kamunun ürettiği enflasyon demek. Baktığımızda kamu enflasyonun üzerinde zamlar yapıyor. Yani kendi belirlediği enflasyonun üzerinde zamlar yapıyor. O zaman enflasyon nasıl düşsün? İşte bu grafik bize net bir şekilde her şeyi açıklıyor. Özellikle 2024 yılından sonra bütçe açığı artıyor ve bu son Eylül ayında da bütçe 309.6 milyar TL açık verdi. Toplam açık ise arkadaşlar eksi 2.2 trilyon TL seviyesinde bulunuyor. Evet, borsaya bakalım. Borsa geldi 10.250'den destek buldu ve bir toparlanma olduğunu görüyoruz. Ama işte burada 10.600, 10.700 bandı aşılmalı ve şuradaki düşen trendin yukarı doğru aşılması gerekiyor. İşte süper trendin geçtiği bölgede 10.660 seviyesinden geçiyor. Şu bölge işte aşıldıktan sonra borsa tekrar 11.000 seviyesini zorlayacak. Aşağıda 10.250 seviyesinin destek olarak çalışması son derece kritik olacak. Yoksa yeniden 9700'ü arkadaşlar görebiliriz. 10.250'ye dikkat ediyoruz. Bu seviyede artık borsanın kalması gerekiyor. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Bu kanalda sadece olanı biteni değil, olabilecekleri ve fırsatları da konuşuyoruz. Bu yönüyle kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bana ve videoya destek olmak için videoyu beğenip dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.